Hepinize iyi günler. Bugün size adını Gül Sırası koyduğum örneğinden bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Ben 2 ilmekten sonra başladım. İşimiz şuradaki 3 ilmeğle. İlki de örmeden alabilirim. Bir tane de düzümü ördüm. Bak şimdi. Şu üçünün işim var ya. Ortadakini başa alacaksın, baştadakini ortaya. Baştakini ortaya aldım. Ortadakini başa aldım. Tamam. 1, 2, 3 tane ilmeğimi beraber çektim. Şişimden çıkarmadım. Bir tane arttırdım. Bir tane daha çektim. Tamam. Bir sonrakine geldim. 3 ilmemden işim var gene. Ortadakini başa, baştakini ortaya aldım. 3 ilmemi beraber aldım. Şişimden çıkarmadım. Bir tane arttırdım. 3 ilmemden bir kere daha aldım. Tamam. Sıranın sonuna kadar böyle devam edecek. Arka sıraya geldim. 2 ilmek normal ördüm. Orada örnek yok. Bak şimdi. Örneğimin olduğu yerdeyim. Burada normal ters örgü. Bunda herhangi bir işlem yok. Örneğimi tamamlamış oldum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edecek. Motifim tamamlandı. İki sıra daha gittikten sonra bir sonraki örneğime geçebilirim.